Hep birlikte sizleri marşlarımızı okumaya davet ediyoruz.
Engin dağları, uçsuz bucaksız denizleri aşacak. Dünyaya ulaşacak. İnsana olan sevgini her yere taşıyacak. Belki yanı başında, belki binlerce kilometre uzakta, başka bir kıtanın neresinde doğarsa doğsun, her hayat senin için bir, her coğrafya senin için yakın olacak. Yaşatmayı bildiği kadar senin adını gururla taşıyacak. Varlığı
Kırgızistan Türkiye mezunları buluşmasına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli mezunlarımız, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bizler sizlerle gurur duyuyoruz. Türkiye ile Kırgızistan arasındaki dostluğun çok önemli bir nişanesi haline geldiniz. Türkistan coğrafyası bizim için çok önemli. Neden? Bizim ata yurdumuz. Ve bizler ata yurdumuz, ana yurdumuz bu coğrafyayla tarihi kültürel bağlarımızı güçlendirmek için çalışmalar yapıyoruz. Kırgızistan'da bizim tespit ettiğimiz 2700-2800 civarında mezunumuz var. Buradan çok daha fazlayız aslında, çok daha kalabalığız. Bugüne kadar Kırgızistan'da 4000'in üzerinde öğrenci devlet bursuyla Türkiye'de eğitim aldı. Tabii bu sayı bizim için yeterli mi? Yeterli değil. Şu an Türkiye'de Kırgızistan'dan üniversite eğitimi alan kendi imkanlarıyla veya burslu öğrenci sayısı 2100. Bunun 260'ı burslumuz. Ama bu sayıyı biz arttırmaya niyetliyiz. Sadece bu sene 103 öğrenciyi burslandırdık. İnşallah daha da fazla bu sayıyı arttıracağız.
Kürsüye davet ediyoruz.
Abdullah Eren Başkanımız göreve geldikten sonra gerçekten çok iyi bir ivme kazandığını söyleyebiliriz.
Her geçen yıl Türkiye'de okuyan öğrenci sayısı artıyor Kırgızistan'dan. İnşallah Türkiye bursları için yapılan her sene sınavlara ilaveten Sayın Başkanımız da burada görüşmelerini yaptılar. Sayın Bakan da destek verdi. Bu kotayı da arttıracağız. Vizyonumuz köp, misyonumuz köp. Bazılarına çok rahmet. Hayırlı geceler.
Республикасынын Жогорку Кеңешинин социалдык политика комитетинин башчысы.
Мен ойлойм, ошо биздин бүтүрүүчүлөр келечекте мыкты инсан болот, патриот, чыныгы патриот инсандардан болот, мыкты келечекте президент, бизнесмен, дарыгер, педагог болсун.
Сиздердин эң жогорку деңгээлде билим алышыңарга шарт түзгөн Түркия өлкөсүнө терең ыраазычылык билдирем. Биз башыбызга иш түшкөндө бири бирибизди дайым колдоп, дайым жардам берип, ажырагыс бир туугандык жардамдарды берип келе жатабыз.
Yakınki zamanları Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan Bey'in buraya iş safarı olacağını biz biliyoruz. Bunu duyduğunca çok sevindik. İnşallah bundan sonraki iki ülkenin ortasındaki, kardeş ülkenin ortasındaki her taraftan güzel olacağını ben hissediyorum ve onu diliyorum.
Küçük de olsa hatıra olarak kalsın ve hep.